Lakshmi, sana misafirlerimizle ilgilenmeni söylemiştim. Henüz atıştırmalık ve içecek servisi yapılmamış.
E, e, üzgünüm. E, hemen kontrol edeceğim. Hemen halledeceğim. E, merak etme.
Acele et.
Hey hey hey! Nereye gidiyorsun? Bugün büyüleyici görünüyorsun. Bu hangi şarkı? Aa, evet, lütfen benim kraliçem ol. Sana sarayı vereceğim şarkısı. Lütfen benim.
Bırak beni. Beni kraliçe yapamazsın. Bu evde hizmetçi muamelesi görüyorum senin yüzünden. Bir süre önce burada olsaydın bilirdin. Neden atıştırmalıklar servis edilmedi hala? Neden kimse bir şey içmiyor? Hazırlanman neden bu kadar uzun sürdü? Hazırlanmaya bile vakit ayıramaz mıyım? Sana söylüyorum. Nasıl ki iş konusunda seni kimse dinlemiyorsa bu evde de beni kimse dinlemiyor. <laughs> Hayır, dinlemeyeceğim.
Ama dinle bak.
Bu taraftan. Dikkatlice içeri götür, tamam mı?
Her şey hazır mı?
Durga, merak etme. Her şey hazır. Ve kıyafetler, yani kostümler burada. Gidip herkese dağıtırım. Hı?
Kostümler burada. Peki ya bu kadar merakla beklediğimiz insanlar? Onlar gelmedi mi?
Affedersiniz. Merhaba.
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 Cindal ailesinin kostüm partisine hoş geldiniz.
Kostüm mü?
Evet.
Çocukluğumdan beri hep bir kostüm partisine katılmak istemişimdir.
Öyle mi? Temaya göre hazırlanan kostümler şu anda hazır. Yani demek istediğim kıyafetlerinizi orada değiştirebilirsiniz. Ee, Bay Gupta, kıyafetlerinizi gidip değiştirin.
Git hadi. Eğlenceli olacak, git.
Bu bir kostüm partisi.
Evet, hadi git.
Eğlence başlıyor.
Bu odaya neden geldim? Niçin buradayım? Ee, aa evet, kostümü kontrol etmem gerekiyor. Neredeyse unutuyordum. Hangi kutu? Aa işte bu. Üzerinde benim adım var. Ne kadar büyük bir kutu. Açalım da içini görelim. Ah! Bu nasıl bir kostüm? Böyle bir kostümü nasıl giyeceğim ki?
Giyebileceğim başka bir kostüm var mı? Ama kutunun üstünde adım yazılı. Hmm. Bir yanlış anlaşılma olmuş olmalı. En iyisi ben gideyim ve eh, Akşat'la bir konuşayım. O bana durumu anlatır. Seninle kıyafetler hakkında biraz konuşmak istiyorum.
Kıyafet mi? Aa, kostümleri diyorsun, öyle değil mi?
Evet.
Gelinler e, hazırladı. Adının yazılı olduğu bir not bırakmış olmalılar.
Ee, notu gördüm ve kostümü de gördüm ama e, bu biraz...
Kostümün tuhaf olduğunu biliyorum.
Evet yani...
Aynısını düşünüyordum. Bir festivali kutlamanın yaşı olmadığını düşünüyorum. O yüzden giymeni öneririm. Kendini gayet iyi hissedeceksin. Çok eğlenceli olacak, tamam mı? Döneceğim birazdan.
Akşat giymemi istiyorsa o zaman giyeceğim. Herkesin kıyafeti normal. Bana neden böyle bir kostüm verdi?
Sizlerin eğlenmesi ve bu akşamı güzelleştirmek için özel bir düzenleme yaptık.
Evet çocuklar, sizin için bir palyaço çağırdık. Gidin ve onunla oynayın bakalım.
Ben, ben...
Palyaço! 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 Palyaço!
Palyaço!
Palyaço!
Palyaço! Babaanne, partiyi nasıl buldun?
Çok güzel. Bu harika. Parti için harika şeyler düşünmüşsünüz. Yılbaşı partisinde bir palyaço.
Babaanne, eğlence daha başlamadı. Guddan babasını palyaço gibi giyinmiş halde bulduğunda çok eğlenceli olacak.
Palyaço, palyaço.
Çocuklar, ben Buşan'ım.
Palyaço, bizim için dans et yoksa babamı çağıracağım.
Guddan nerede ki?
Hadi palyaço, bizim için dans et.
Hadi bizim için dans et hadi.
Hadi hadi.
Dans et hadi.
Hadi.
Evet.
Çocuklar, ben Buşan'ım.
Bizim için dans et.
Hadi palyaço
Hadi ama hadi
Çocuklar, ben
hadi.
lütfen.
Dans et, dans et,
Hadi palyaço bizim
palyaço değilim.
hadi hadi hadi.
için dans et.
Dans et, dans et, dans et.
Dans et hadi.
Hadi
Hey
Çocuklar, ben
hadi.
o benim.
ben Guddan.
Hadi palyaço.
Guddan.
Şşt, Durga, e, kayınvalidemiz nerede? Hiçbir yerde görünmüyor. Bunların hepsini onun için yaptık biz. Bunu görmezse tüm bunlar boşa gidecek.
Baksanıza su balonları orada.
Balonlar, balonlar.
Hadi onlarla oynayalım.
Ben de atacağım, ben de atacağım.
Hadi. Hadi lütfen bizimle oyna palyaço.
Bizimle oynar mısın? Hadi hadi bizimle oyna.
Lütfen gel hadi.
Oyna oyna. Hadi palyaço bizimle oyna.
Tamam harika işte böyle. Hadi palyaço.
Hayır.
Dön.
Hemen döneceğim ben.
Lakshmi, işte orada.
Palyaço bizimle oyna hadi. Oyna bizimle. Hadi palyaço dön artık.
Onu palyaçoyla tanıştır.
Tamam.
Hadi şunu yapsana.
Kayınvalidem, neredeydin sen?
Hadi palyaço. Aa.
Seni birçok insanla tanıştırmak istiyorum. Hadi gel.
Ben hemen döneceğim. Bir şey getirmem gerekiyor da.
Daha sonra getirebilirsin. Hadi ama şuna bak. Hadi bak.
Hadi palyaço, hadi bizimle oyna.
Hadi ama palyaço lütfen.
Hadi bizimle oyna hadi.
Hadi dön. Dön hadi. Hadi
Hadi.
Hayır çocuklar.
yapsana.
Lütfen yapmayın. Lütfen, lütfen yapmayın. Aa, bırakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.